Şimdi sırt ve bel ağrısı günlük hayatta çokça karşılaştığımız bir durum. Ee, neden? Uzun süreli oturma ve ayakta yaptığımız işlerde eklemimizdeki doku beslenemediği için ağrıyla karşılaşıyoruz. E, yük altında kaldığı için bu eklemler gün içinde devamlı boyun, sırt, bel ağrıları olarak karşımıza çıkmakta. Burada bizim dikkat etmemiz gereken konu şu. Her kırk beş dakikada bir hareket ediyor muyuz? Bu önemli. Neden? kırk beş dakikadan sonra aşağı yukarı o doku beslenmesi azaldığı için, kan dolaşımı da düştüğü için ağrıyı en çok arttıracak sebeplerden biri bunlar. Diğer bir sebep şu. Sırt kaslarımız dayanıklı olmadığında yükü eklem ve küçük kas grupları almaya başlıyor. Sırt kaslarımız bizim dayanıklılık lifleri barındıran bir kas grubu. Yani bizi uzun süre ayakta tuttuğu için biz bu kaslarımızı kuvvetlendirmek zorundayız. Bu kaslar zayıf kaldığında eklem ve küçük kas grupları bu yükü alıp sinir sisteminde e, belli bir baskı oluşturabiliyor. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi doğru oturma tekniği nedir? Doğru oturma tekniği şudur. Belin normal bir kavisi var. O normal kavisi koruması için şöyle göstereyim. Buradaki normal kavisi koruması için bel desteği kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Bel desteği kullanmazsak buradaki eklemlere binen yükü arttıracaktır. Bel desteği kullandık. Dik oturuyoruz. Diğer bir önemli konu şu. Masadan ne kadar uzağız? Masadan uzaklaştıkça kamburluğumuz artacağı için belimizdeki bu doğal kavis de bozulacağı için buradaki ağrı mutlaka artacaktır. Buna dikkat ediyoruz. Sırt konusu da önemli. Sırt konusunda da ayarlanabilir masaları tavsiye ediyoruz. Yani ayarlanabilir masa nedir? Yüksekliği ayarladınız. Çok hafif bir kamburluğa izin vermesi gerekiyor. on derece aşağı yukarı eğilebilirsiniz. Bu da önemli, doğru oturma pozisyonu için. Şimdi birkaç nokta var. Egzersizler göstereceğim. O egzersizleri ofis ortamında veya evde yapabilirsiniz. Ofis çalışanları için, günlük hayatta devamlı sabit pozisyonda olanlar için önemli birkaç ipucu vereceğim. Bu ipuçlarına dikkat ederseniz duruşunuz daha düzgün, daha dayanıklı bir dik duruşa sahip olabilirsiniz. Bir kez oturduğumuzda öncelikle buradaki sırt kaslarımızı omuzlarımız arkaya gelecek şekilde ara ara sıkmaya çalışın. Bu beyninize bir uyarı yollar ve size doğru duruşu sağlamanız için kaslarınıza bir e, impuls dediğimiz bir uyarı gelir. Bıraktık. Ara ara bu kürek kemiklerinizi sıkıştırıp bırakın. Bu bizim için önemli. Ve Oturduğumuzda dediğim gibi bu bel kavisini koruyacak şekilde bir bel desteğimiz olacak. Bunu da eğer ki sağlayamıyorsanız ara ara leğen kemiğinizi bombeleştirip yuvarlaklaştıracağız. Sonra çukur hale getireceğiz. Şimdi yuvarlaklaştırdık. Evet, çukur hale getirdik. Yuvarlaklaştırdık, çukur hale getirdik. Bu neyi sağlar? Eklem dokunuzun beslenmesini sağlar. Eğer ki yastık veya bel desteği yoksa muhakkak bunu yapıyoruz. Ve kürek kemiğimizi devamlı sıkıştırıp serbest bırakıyoruz. Bu iki şey çok önemli. Buna ilave olarak sporda özellikle row dediğimiz çekiş hareketlerini de eklerseniz mükemmel bir bileşim olur.